Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün e, birazcık değişik olacak benim için çünkü e, tek başıma çektiğim ilk video olacak bu benim. O yüzden birazcık kusurlu <laughs> olabilir. E, bugün böyle bir etkinlik videosu çekmek istiyorum. Umarım olur. E, bir ne deniyor buna ya? Ne deniyor? Unuttum. Atsız bir, atsız bir e, karton. Hatırlayamadım. Normalde bildiğim bir şey ama. Ve de şöyle ışıklı bir oyuncağım var. Böyle tatlı bir oyuncak işte. Anahtarlık olarak kullanıyorum. Tamam, şimdi ilk olarak yapacağım şeyi size anlatayım. Şöyle bir e, şurasına bir unicorn çizmeyi düşünüyorum. Olmazsa da e, şurasına tekrardan kelebek çizeceğim. Tamam, uzatmadan geçeyim. Bu arada arkadaşlar geçişleri falan bu videoda hiç yapamayacağım. Çünkü dediğim gibi yürüyüp oraya tekrardan basmam gerekiyor. Yürüyüp oraya tekrardan basmam gerekiyor. O yüzden biraz sıkıcı bir video olabilir. Tamam, başlayayım ben. İlk olarak bir kurşun kalem kullanacağım. Kurşun kalemle yapacağım şeyi çizeceğim buraya. Ben unicorn çizmek... Tam unicorn çizeceğim. Çünkü yapay saçları da onun için getirdim. Şimdi bir dakika bekleteceğim size. Çok başarılı olduğumu söyleyemem kafa çizmekte. O nedenle e, bugün değişik olacak biraz. Ya da zürafa <laughs> çizeyim ya. Kafa yerine bence daha iyidir zürafa çizmek. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben bir şeye odaklandığım zaman hiç enerjim olmuyor. O derece. O yüzden evet, tamam. Şöyle bir şeyler istiyorum boyun. Şöyle değişik oluyor. Göstereyim, dibine sokmayayım da. Şöyle değişik bir şey oluyor. Ups. Ups. Tamam, iki tane em, zürafa kafası çizdim. Evet, iki tane zürafa kafam var. Şimdi e, dış hatlarını belirginleştireceğim pilot kalemle. Dışarıdan kediler birbirleriyle kavga ediyor.
Evet. Arkadaşlar gerçekten birazcık zor oluyor. Hem geçiş yapamıyorum. Ama bir seferliğine arkadaşlar sizi bıkmayacaksam şöyle buradan bir çemberleme atıp hemen durdurup geleceğim. Çünkü öbür türlü olmuyor ya. Olmuyor. İki seferliğine katlanacaksınız artık. Arkadaşlar iki seferliğine bunu yaptım çünkü öbür türlü çok uzun olacaktı video. Geçtim üstlerinden zürafa kafalarımın. Şimdi gözlerini ve e, burunlarını çizeceğim. Ağızlarını, <laughs> burunlarını. Evet. Dışarıdan kedi sesleri geliyor. İnsan sesi gibi ağlıyorlar. Şöyle. Biri tamam, ikisini de kız yapacağım. Küçük küçük kirpikler olacak. En son yakından göstereceğim yine böyle yürüyüp turlama atıp. Evet. Şöyle boyayayım. Kirpik, ağız ve burun. Oldu. Görüyor musunuz bilmiyorum çünkü kesinlikle şöyle göremiyorum ama kameraya göstermeye çalışıyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Tamam, şimdi şu gördüğünüz dış hatları görüyorsunuz. Çekmecelerimden şimdi on saat şey arayacağım. Neydi onun ismi? Her şeyin ismini unutuyorum bugün. <laughs> Fırça. Fırça arayacağım. Evet. Fırça. Hı, tamam, burada bir fırça var. Şimdi boya. Bir boyam da var. Harika. Bu boya umarım yeter tüm ruloyu boyamaya. Paletim nerede? Ay, her şeyi konuşma bile yapamıyorum. Tamam. Paletimi de çıkarttım. Paletimi bu arada yeni aldık. Şöyle güzelce bol bol sıkayım. Ben video çekerken arkadaşlar heyecanlanıyorum. Heyecanın etkisiyle de konuşamıyorum. Bir bol bol diyorum, bir azıcık diyorum. Bir az az diyorum, bir bol bol diyorum, bir sekiz diyorum, bir on, altı diyorum. Yani öyle.
Boya, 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 boya. Evet, boya. Evet. Oh be. Yıllardır böyle sıkmamıştım bu boyayı bu kadar çok. Bitmek üzere bu arada. Tamam. Şimdi e, hızlı oluyoruz. <laughs> Hızlı oluyoruz. Şöyle boyamdan alıyorum. Ve boyamaya başlıyorum rulomu. Ay, ruloymuş adı. Hatırladım. Evet. Rulomu boyuyorum. Şarkı söyleyeceğim. Merhabalar. Merhabalar. For you, the night star, the when butterfly, the finger, to for you, the night star, the when Yine çok uzun sürecek. Ben arkadaşlar çok üzgünüm. Yine şöyle bir çemberleme atacağım. Ve bu sefer tamamını boyayıp geleceğim. Çünkü gerçekten çok uzun olacak video. Evet arkadaşlar. Yine o çemberleme turunu size yaşattığım için üzgünüm ama öbür türlü dediğim gibi gerçekten çok sıkıcı olacaktı video. Şöyle boyadım. Dokunursam şu an ellerim mahvolacak ama şöyle göstereyim. Böyle yaptım. Ee, nasıl alacağımı falan bilmiyorum. Böyle tutturayım ellerime. Ve ben solak olduğum için ayrı bir zorluk oluyor. Tamam, şöyle elime tutturdum. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu kalemlerle etrafını boyamaya çalışacağım. Unicorn yapmaya çalışacağım Rüya. Açtım. Şimdi boyayacağız. Ben şimdi bunu bu kalemle, turuncu kalemle beneklerini yapacağım zürafaların. Umarım güzel olur. Çünkü dediğim gibi hiç ay dememiştim değil mi? Hiç akrilik boyam kalmadı. Jel boyalarla idare edeceğiz. Tamam. Şöyle. Bir tane de suratlarını çizeyim. Gerçekçi gözüksün. Oldu. Zürafalarımızı bitirmek üzereyiz. En son zaten göstereceğim dediğim gibi. Bir de <coughs> kapak sıkıntısı var. Kapan.
Bir de pembeyle bir şey yapacağım. Şöyle etrafını olabildiğince o simli simli boyamaya çalışıyorum. Böyle eski bir görüntü vermek istiyordum ama olmadı. Şimdi karalama görüntü istiyorum. Evet, karalama görüntü. Birazcık kötü durabilir ama karalama görüntüyü ben seviyorum ya. Karalama görüntü, karalama görüntü. O, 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 o. Karalama görüntü, karalama görüntü. O, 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 o. Böyle oldu. <laughs> Tamam. Tamam, tamam, tamam. Şunu bir bırakayım ben. Hemen kurumuş zaten boya. Tamam. Hmm, şimdi bu biraz kururken ben o sırada şöyle saç, yapay saç yapıştıracağım zürafalarıma. Hangi zürafa saçlıdır anlamıyorum. Hatta mor saçlıdır bilmiyorum ama bugün böyle bir şey yapacağım. Şöyle bir tutamını şöyle yapabilirim. Evet. Bir tutam yapacağım. İyi ayrıldı. <laughs> Ne olduğunu anlamadım. Ya arkadaşlar, ben biraz koyu bir saç rengi istiyorum. O yüzden böyle bayağı bir saç kullanacağım. Şöyle iyi, birazcık yapışkan dökeceğim üstüne. Merak etmeyin, bu elden çıkan e, yapıştırıcı. Yere düştü. Kesinlikle böyle Japon yapıştırıcısıyla falan elimize yapmıyoruz. Bu böyle şey bir yapıştırıcı arkadaşlar. Elden soyulan türden bir yapıştırıcı. O yüzden bu kadar rahat hareket ediyorum. Yoksa yanımızda bir büyük olmadan yapıştırıcı kullanmıyoruz. Hatta elimize böyle dökmüyoruz. Yapış, yanımızda büyüğümüz olsa bile elimize yapıştırıcıyı böyle dökmüyoruz. Evet. Topaklandı biraz. Tamam. Birazcık topladım. İyi oldu bu. Şöyle toparladık inşallah. Tamam. Şöyle göstereyim elden soyulabildiğini. Elimden çıkarsa. <laughs> Çıksana. Tamam. Şöyle elden soyulabilen yapıştırıcı. Şu an ellerim renkli ama elden soyulabiliyor. Çok abartmayalım. Devam edelim <laughs> biz. Ee, bu video gerçekten fail olacak ya.
Tamam. Şimdi keseceğiz. Saçı ortadan ikiye kesilebilirse. Şöyle tutalım da keselim. Hı, kolaylıkla kesildi. Güzel. Zürafalarımızın asıl olaya geldik. Zürafalarımızın saçını yapıştıracağız. Ya çekilin <laughs> önümden. Ay, gerçekten. Tamam. Şimdi yapıştırıcıyı sürüyorum. Şöyle bolca süreyim ki yapışsın. Yapıştırıcıyı sürdüm. Bu saatten sonra zaten el batmayacak diye bir şey yok. Elim battı. Ve yele de yalan olabilir. Bir dakika. En son şekil vereceğim yapışırsa. En son şekil vereceğim. Ve sadece birini yapacağım yeleli. Çok uğraşacağız öbür türlü. Olmuyor. Arkadaşlar ben bu, bu olmayacak. Olmayacak. O yüzden öbür şeyimize geçelim. Şöyle videonun başından beri bahsettiğim ışıklı oyuncak için bir delik açacağız. Buraya. Size biraz saçma gelebilir. O kadar uğraştın, niye kesiyorsun diyebilirsiniz. Zürafaların arkadaşlar başlarını fark ettiğiniz, fark etmişsinizdir bence. Başlarını böyle üçgen şeklinde kalacak şekilde yaptım. Şöyle göstereyim. O üçgen şeklinde kalan yeri ben böyle keseceğim. Ve şu üçgeni de buradan böyle çıkaracağım. Şimdi videonun başından beri yine dediğim olaya geçiyoruz. Ellerim hep saç oldu. Yıkayacağım birazdan. Video bitsin. Ve ilerleyen videolarda slime videomda söylediğim gibi bir dakika. Slime videomda söylediğim gibi challenge'lar gelecek ama bir dakika. Şimdi ben kamera arkasına bir geçebilirsem geçeceğim. Evet, kamera arkasına geçtim. Asıl olay şöyle. Işıklı oyuncağı içerisine koydum. Ve bakın içinden ışık geliyor. Aslında bu benim başından beri uğraştığım bir şeydi. Ama tam hayalimdeki gibi olmadı. O zürafaları, oradaki ıslak izi görüyorsunuz zaten. O zürafaları ben e, şey yapacaktım. Böyle yeleli yapacaktım. Çok farklı bir şey oldu. Neyse, daha bitmedi ama. <laughs> Daha bitmedi. Az kalsın bitiş yapıyordum. Daha bitmedi arkadaşlar, bekleyin. Tamam. Şimdi böyle bir dekor bandım var. Bitmek üzere o da. Çok kullandım. Şöyle az bir şeycik koparacağım.
Ve burasına yapıştıracağım. Bu da zaten unicorn temalı bir bant. Şöyle dekor amaçlı yapıştırıyorum. Bakın çok tatlı oldu. Tamam. Şimdi not kağıtlarını yapıştıracağım. Ve arkadaşlar not kağıtlarımızı hep böyle yaparız değil mi? Şöyle kopartmamız gerekiyormuş not kağıtlarını. Ay ellerim berbat halde. Ay yırttım. Bunları mecbur böyle <laughs> yırtacağım. Şey yapacağım, koparacağım. Yapıştır, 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 yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır. Woohoo! Evet. Biraz saçma oldu video. Gerçekten biraz sıkılmış olabilirsiniz. Çok sıkılmış olabilirsiniz. Ama benim için eğlenceli bir video oldu. Bitti. <laughs> Saçma sapan oyuncağım bitti. Tamam, şimdi tekrar kamera arkasına geçiyorum ve videoyu bitirmeye hazırlık yapıyorum. Şöyle koyayım ilk, ilk olarak. Ve içine oyuncağı atayım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma videoma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.